Havuz mu deniz mi?
Havuz.
Peki neden havuz?
Havuz çok eğlenceli.
Havuz.
Peki neden havuz?
Çünkü yüzüyorum, il birincisiyim. Sakarya'da daha önce yarışlara gittim, Gebze'ye de. Marmara 8.siyim 120 kişinin içinden. O yüzden seviyorum.
Havuz.
Peki neden havuz?
Çünkü çok eğlenceli.
Havuz. Peki neden havuz?
İşte.
Deniz.
Peki neden deniz?
Çünkü denizde böyle yüzüyoruz, eğleniyoruz, oyun oynuyoruz. Güzel bir yer olduğu için ben orayı seçmeye tercih ettim. Havuz.
Peki neden havuz?
Denizde çünkü böyle bir yere gitmek zorunda kalıyorsun ama mesela sitende bir havuz olunca daha kolay oluyor.
Ve havuz.
Peki neden havuz?
Ben deniz demiştim, pardon. Deniz büyük, hem ailecek gidebiliyoruz. Hem büyük olması daha güzel. Her yere açılıp yüzebiliyoruz.
Havuz.
Peki neden havuz?
Çünkü denizin içinde yosun var, havuzun içinde yosun yok. Havuz.
Peki neden havuz?
Çünkü yüzücüyüm. Deniz.
Peki neden deniz?
Deniz daha büyük, daha sıcak, suyu daha güzel. Böyle piknikler yapabiliyoruz. Çimenliklerde daha güzel. Akşama kadar da kalabiliyoruz.
Bence havuz.
Peki neden havuz?
Çünkü denizde arada ayağıma yosunlar geliyor. Bir de arada dalga olunca rahatça yüzemiyorum. Ama havuz hem dalgalı olunca daha rahat oluyor. Benim fikrim böyle.